Cebrail aleyhisselam oruç tutmayanlarla ilgili ne demiştir? Bir gün Peygamber Efendimiz hutbeye çıkıyor, merdivenin birinci basamağında amin diyor. İkinci basamağına çıkıyor, amin diyor. Üçüncü basamağına çıkıyor, amin diyor. Hutbesini veriyor, aşağı iniyor. Sahabe-i kiram soruyor, ya Resulallah niçin üç defa amin dediniz? Peygamber Efendimiz cevaben şöyle buyuruyor. Cebrail aleyhisselam geldi, bana üç şey söyledi, ben de amin dedim. Birincisi şudur. Anne babası hayatta olup da veya onlardan birisi hayatta olup da onlara bakmayan, onların rızasını almayanların burnu yerde sürtünsün dedi. Ben de amin dedim. İkincisi, Ramazan ayına ulaşıp da Ramazan orucunu tutmayan, Ramazan rahmetinden, feyzinden, bereketinden nasibini almayan, mahrum kalanların burnu yerde sürtünsün dedi. Ben de amin dedim. Üçüncüsü, Hz. Muhammed son peygamberin ismi anıldığı zaman ona dua ve selam getirmeyen, yani salavat çekmeyenlerin burnu yerde sürtünsün dedi. Ben de amin dedim. Değerli Müslümanlar, bakınız, dikkat ediniz. Cebrail aleyhisselamın bu konuşması beddua mahiyetindedir. Peygamberimiz de o bedduaya amin demiştir. Yani kim anne babasına bakmazsa, kim Ramazan orucunu tutmazsa, ümmeti için düşkün olan, kıyamet gününde Allah'tan hiçbir talepte bulunmayan, sadece Allah ne istiyorsun dediği zaman Peygamberimiz ümmeti, ümmeti, ben ümmetimi isterim ya Rabbi dediği zaman biz de ona salat ve selam getirmesek o zaman Cebrail aleyhisselam onların burnu yerde sürtünsün demiştir. Allah muhafaza, lütfen Ramazan orucunu tutalım.